Burada MR için aldığım randevu tarihi gözükmekte. 23 Ekim'e verildi. Bunun hani şimdi teşhis konulabilmesi için, erken tanı için MR çekilmesi gerekiyor. O diğer tetkiklerini üniversite hastanesinde önümüzdeki hafta yaptıracağım. Ama yaşandığı söylendi bana. Ben bunu dışarıda çektireceğim ama şimdi şöyle bir şey var. Benim param var, çektiriyorum. Parası olmayan yaşayacaksın, paran yoksa ölecek misin? Hani bu sorun bir tek benim sorunum değil. Çünkü yıllardır Türkiye'de yaşanan sıkıntılar, insanlar evlerinde bekliyorlar sıra almak için. Ya ben de hem sağlık hizmeti veren, yaşayacaksın, paran yoksa ölecek misin? Hani bu sorun bir tek benim sorunum değil. Çünkü yıllardır Türkiye'de yaşanan sıkıntılar, insanlar evlerinde bekliyorlar sıra almak için. Ya ben de hem sağlık hizmeti veren, benim babama teşhis ve tanı konulabilmesi için bir takım tetkikler istendi. Bunun için üniversite hastanesine başvurduk ve 23 Ekim'e MR için randevu verildi. Yani bunun neden olduğunu, neden bu kadar uzun süreli verildiğini sorduğumuzda da cihazların iki tanesinin çalıştığı, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde cihazların çalışmadığı, o yüzden bir yığılmanın olduğu söylendi. Yıllardır sağlıklı dönüşümden dolayı pek çok sorun yaşanmaktadır. Ben sağlık hizmeti sunarken aynı zamanda bir sağlık hizmeti alan bireyim. Benim için ailem çok önemli. Eminim ki herkes, her hasta için ailesi de çok önemlidir. Hasta psikolojisiyle yaklaştığınız zaman gerçekten 7 ay, 8 ay gibi bir sürede MR sırası beklemek insanlar için yıpratıcı bir durum. Çünkü tanınız konulmamış, hastalığınızın ne olduğunu bilmiyorsunuz, tedaviniz o şekilde yapılacak. Bu beklenen süreç gerçekten çok sancılı bir süreç. Ben bir sağlık emekçisi olaraktan inanın her gün onlarca telefon almaktayım. Çünkü hastalar sıra almakta, randevu almakta, MR veya diğer tetkikler için randevu almakta çok zorlanmaktadırlar. Hani bunun kaynağı orada çalışan sağlık emekçisi, hekim veya diğer çalışanlar değil. Sağlıkta dönüşüm sonucu özelleştirmeler, şirketlere verilmesi, artı çalışan sayısının çok az olması, bunlar hepsi bir bütün olaraktan bu sorunların yaşanmasına sebep olmaktadır. Ben bunu Twitter'dan paylaştım. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'yı etiketleyerekten bana dönüş yapıldı. Dönüş de bana yani sanki hastanenin suçu varmış gibi Konuşma yapıldı. Burada asıl mesele oradaki çalışan personelin ya da sağlık emekçisinin sıkıntısı değil. Burada sistem kaynaklı bir sıkıntı var. Bunun çözümü gerekmektedir. Neden sadece Malatya'da Turgut Özal Tıp Merkezi'nde şu an MR çekilmekte? İnsanlar neden 7-8 ay beklemek zorundalar? Artı MR çektiriyorsunuz, okutmak için de bir o kadar süre bekliyorsunuz. Ya bunların kesinlikle çözüme kavuşması gereken şeyler. Yani ben Twitter'dan paylaşmasaydım bu şikayetimi kime bildirecektim? Benim 76 yaşındaki babam Twitter kullanmasını bilmez, sosyal medya kullanmasını bilmez. Yani telefonla zor arayan bir insan. Onun en büyük şansı benim bir sağlık çalışanı olmam ve babamın yanında olmam. Ben olmasaydım babam bu şekilde hiçbir şekilde sesini duyuramayacaktı. Artı benim hani ödemeye gücüm var. Ben özellerde çektirebilirim MR'ımı da diğer şeylerimi de. Ama sorun benim MR'ımı çektirmem değil. Benim ve benim durumumda olan pek çok insan var. Ya insanlar sıra almak için günlerce bekliyorlar. Yani randevu alamıyorlar. Evet, yetkililer çıkıyor, açıklama yapıyor. Diyor ki işte hastane kuyrukları yok. Evet, hastane kuyrukları yok ama insanlar evlerinde aylarca bekliyorlar. Ben bir sağlık çalışanı olaraktan göz için sıra almaya çalıştım MHRS sistemi üzerinden. Bana 18 Nisan'a Darende'den randevu veriyor. Doğanşehir'den randevu veriyor. Yani Malatya'da 3 tane hastaneden ben randevu alamıyorum. Buna benzer pek çok sıkıntı yaşanmakta. Bugün Dünya Sağlık Günü. Bu Dünya Sağlık Günü'nde biz sağlık emekçileri olaraktan, ben sendikam olaraktan biz insanların nitelikli, parasız, ulaşılabilir bir sağlık hakkı için yıllarca mücadele ettik. Ve şu an benim geldiğim konumda ben şu an aynı sorunları yaşıyorum. İnsanın en değerli varlığının sağlık sıkıntısının olması, onun için sağlık hizmetinin alması gerçekten çok önemli. Ben isterim ki babam nitelikli sağlık hizmeti alsın, güvenceli bir sağlık hizmeti alsın. Ama maalesef yani geldiğimiz noktada benim babam 7 ay sonrasında MR randevusu alabiliyor. Ben 7 ay sonra hastalığının ne olduğunu, nasıl ilerleyeceğini bilemiyorum. Hani bunun çözümü de biraz önce belirttiğim gibi kamuda çalışan sayısının artırılması, güvenceli iş yerlerinin olması, şiddetten uzak, idari ve mali hakların verilmesi, kamudan sağlık göçünün önlenmesi gerekmektedir.